Başladık. Şöyle bir saniye. Tamam. Okey. Şimdi şunu bir daha açalım. Şifre. Şifre girmemiz gerekiyor. Tamam. Tamamdır ya, şimdi oldu. Hoş geldin. Şunu şöyle yapacağız. Şunu kopyalayıp bir tane daha. Bunu böyle. Bunu kopyalayıp bir tane daha. Şunu, şu yazısı gözüksün yeter. Bir tane daha. Bunu da buraya. Aleykümselam. Aleykümselam. Bir dakika. Ee, şundan şunu yapmam lazım, yoksa olmaz. Nerede la bu? Ha, yapmışız zaten ya. Aa! E, oğlum hala bir. Değişen yok. Çünkü bunu değiştirmem lazım benim. Bir saniye bekleteceğim arkadaşlar sizi. Sadece bir iki saniye. Ee, azıcık da alta alalım şunu. Heh. Olmadı. Oğlum bu ne lan? Şöyle yavaşça da yapamıyorum. Neyse ya. Şu yazısı gözüksün yeter. Tamam, bu da tamam. Heh, işte bu ya. Sonunda oldu. Bunu kapa ya. Bu ne? Tamam, bu canlı. Bu, bu da canlı. Değiştir. Bunu Gludos yapacağız. beş, beş kişiyiz. Başlayalım mı arkadaşlar? Bu canlı değil mi? Şu ikisi zaten önemli. Tık tık. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Hileyle Fatih ol olacağız inşallah. Envanterde bir şeyimiz zaten çok bir şey yok. Ee, sezon mu bitti? Ne? Tamam. Şimdi bugün e, elmasa kasacağız. Oğlum ne oluyor? Telefon düştü. Bugüne bak bir, bir kişiye düştü. Neden? Dur ya. Aa.
Hı. Tamam. Bunun kaç olduğu hala bilinmiyor. Tamam, okey. Artık başlayalım ya. İnşallah bir şey olmaz. Tık başladık. E arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? <clears throat> Mirkan nasılsın? Başlamışız la. İki tık tık. Bir de buz diyarı M dört yüz on altımız olsun. Bakın arkadaşlar bakın. Uhu, bakın uçuyoruz ha. Döndüm Mevlana. Tık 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 tık. Bak şimdi. İşte bu ya. Hile diye buna derim ben. Bak uçuyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Hıza bakın hız. Ne kadar hızlıyız. Kapatalım şunları. Mirkan burada mısın? Chat mi gitti lan? Galiba chat gitti ya. Bir saniye. Şu maç bir başlasın artık. Evet. Anketleri, oylarınızı verin lütfen arkadaşlar. <clears throat> Nereye atlayalım? Stadyuma atlayalım. Yani bizim bildiğimiz ismi okul. School yani. Ee, okey. Hazırız. Tamam. Çok güzel şu an. School'a geldik. Bak ne kadar hızlı geldik. <laughs> üç gerçek kişi, beş tane bot. Basit iş zaten, bir de E S P'de var ya. Basit iş o. Ne bu S K S? Ya idare eder. Niye biliyor musunuz? Normalde kullanmam ben böyle bir silah ama. İşte hile olunca. Aa, mermi bitti. Çık. Orak ver, orak ver, orak ver. Oğlum ben bu adama yumruk atamıyorsam var ya. Ha attım. İyi. Oğlum adamda B P bizon varmış. Tamam. Beyler çete yazsanıza.
Bu adamı da aldık. Ya bu P U B G Mobile'de Lite'da yani herkes hile. Şimdi bazılarınız diyor ki ya niye hile açıyorsun? İnsanlara yazık değil mi diyorsunuz? Ya arkadaşlar bana yazık değil mi? Herkes hile açıyor ya. Neredeyse. yüz kişi içinden kırkı hile zaten. İşte bu sorunu da ben çektiğim için diyorum. Benim ne eksiğim var diye ben de hile açıyorum. Bak mesela adamı adamın yanına gitmeden adamı alabiliyorum mesela. Yani duvar duvarın içinden. Nerede lan o? Ben şu botu bir alayım. Neredesiniz beyler? Göster kendine. Hop bak bu kadar basit. üç x nerede? üç x almadın mı? Ha, almışım. Tamam. Oğlum duvarın arkasından saklanmak da botluk. Şu adamı vurabilir miyim? Yok. Ya çık artık oradan. Bu çıkmayacak, anladık. Sen çıkmıyor musun? E ben gelirim. Selam kanka, nasılsın? İyi ya, e, arabayı sattım ya. Oğlum kapı açılmıyor. Oğlum ar önüme bakarken arkamdaki adamı vurdum ya. Nasıl işti ya? Önüme bakıyorum arkamdaki adamı vurmuşum, haberim yok. <laughs> Şöyle gidelim. Flash V bir. Bir daha. Tık. Bunu aldık. Şunu. Bunu da aldık. Bunu alamadık. Tık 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 tık. Şunları açalım da hile çalışsın. Bunları açmayınca arkadaşlar takılıyorum böyle görünmez duvar varmış gibi. Aha. Aa! Yeni şeyler keşfediyorum ha. Anladık, bu şeyler şu anda engellendi. Bu şeylerle gidemeyeceğiz. Belli oluyor. Şu elemanı da alalım hemen. Dört kişiyiz. Çık bakayım oradan. Çık. Çık.
Tamam, bunu aldık. Muerte ismi. Şuraya doğru gidelim. Şimdi kolayca gidemiyor musun? Sen senin hilen kötü diyenler için. Arkadaşlar. Sessizlik. Lan. Aha. İşte bu ya. Bu kadar basit yani şimdi. Az önce bir ufak bir korktum dedim. Hile bozuldu mu acaba diye de. Sesim nasıl gidiyor acaba? Sesim nasıl gidiyor? Tamam, güzel gidiyormuş. Pardon kardeş. Şuraya uçacağız. Oğlum bir düzgün git artık. Sağa çevirirken yavaş çeviriyorum bilerek. Araba kayıyor ya. Şu adamı da vuralım. Ya ama şimdi yani beni uğraştırma, hadi çık da. Öleceksin zaten. Diyoruz, öleceksin. on iki kişi, yani on iki kişi almışız. Evet, ilk iki gerçek insanımız orada. Tık bunu aldım. Tık bunu da aldım. İki gerçek kişiyi daha aldık. Şimdi oralarda gerçek insan çıkma ihtimali biraz olsun yüksek. Evet demiştim. Demiştim. Çıkacak mı biri? Oğlum bu araba hala gidiyor mu? Bunu aldık. Ve içinden A V M çıktı. En istediğim silahlardan. sekiz x'im de var. Oh mis. Ben o adamı nasıl öldüremedim ya? Neredeyiz biz? Alandayız, tamam. Çık. Göster kendini. Gösterecek mi bu? Hadi. Allah Allah. Arabaya binek, öyle gidelim. Ama bu gerçek kişi olduğu için arkadaşlar, bot olsa A V M ile gitmiştim. Gerçek kişi yani ne bileyim. Bu adamın da hile çıkma ihtimali olabilir. O yüzden. Arabayı buraya bırakalım. Alacağız buradan.
Ya hadi çık artık ya. Şuradan da diğeri çıkacak. Oyunun sesi inşallah çok gelmiyordur ha. Oyunun sesi var ya, şimdiye kadar çok fazla geldiyse yandık ya. Dur şuradaki botu almaya gidelim. Tık. Benim iki tane A V M mermimi bana harcattın ya. Seni var ya öyle bir öldüreceğim ki. Bekle sen. Benim o iki tane A V M mermimi. Ih, döndü. Oğlum. Ne oluyor ya? Ben o adam için oraya gitsem mi ya? Gitsem mi gitmeyeceğim. Şu elemana gidelim. Şunu çek şuradan. Dur. Okey. Şimdi bunu da aldık. Ee, bir canımızın güzelce hallolması için şöyle bir şey yapacağım ben. on üç dakika olmuş bu arada. on üç çarpı dört ee, güzel. Şu anda güzel şeyler kazanmış olduk. Bu adamı da aldık. yirmi leşimiz oldu. yirmi kill. Dön artık. Ah, hadi gidelim. Buradan direkt alana gidiyorum. Böyle orta, tam ortaya gideceğim. Rahat oluruz. Şurada bir tane daha gerçek adam var. Bu adam şimdi hiç beklemeyi... Bak, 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 bak. Sonra diyorsunuz ki yok işte sen hile açıyorsun. Yok hilesin, yok şöylesin, böylesin. Bu adam hile değil mi? E bu adam da hile. Allah Allah. Bu adam da hile. Güven bürevli nişancı mı? O ne lan? Şimdi aç bakayım. Aha. Neler var içinde? Hepsi süreli. Ve bende o şeyden yok. Ya şu sandıklık, sandıkları alıyoruz ama nasıl açıldığını hala bilmiyorum. Yok diyor ya. Sandık etkinliği gelmemiş diyor. Önerilenler. Bunu aldık. Sandıklar. Bu üç tane sandıktan başka sandık yok. Değişik. Şu, oha, şunları parçalayak. Güzel. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Bir daha mı gireceğiz? Evet, bir daha. bin üç yüze bin dört yüz. Altın dört olmuşuz. Ha, güzel. Arkadaşlar bu güzel oldu. Ee, bir saniye.
Tamam, şu anda devam edebiliriz. T D M'e gireceğim. Ya çok fazla rank kasmayacağım da. Ya eğer vallahi bak çok samimi söylüyorum. Zorlarsam ya bayağı çalışırsam iki hafta bile değil la. iki üç gün. iki üç güne Fatih'im ben. iki üç gün yani gün diyorum. Yani siz düşünün. Bu e, şeyde de en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Kar doksan sekiz adamlara birebir gidiyor. Yani ben buraya sıkıyorum, adama gidiyor. Bakın şimdi örnek göstereceğim. Bak. Sıktığım yere bakın. Sıktığım yere bak. Bak. Bak görüyor musun? Bak. Buraya sıkıyorum, adama gidiyor. Bu E S P'de en iyisi bu zaten. Arkam dönük bazen vuruyorum. Değişiyor ya. Bakın şimdi ilk kill'i ben alıyorum. Bak mesela karşıdaki hile olmasa almıştım. Adam da M dört yüz on altı hilesi kullanıyor. Bunu da aldık. Oğlum hileyi kapatın ya. Hile size göre yakışıyor mu ya? Bunu deyip hile kullanmayan ben. Tak. Şak. Oğlum adam arkası dönük vuruyor lan. Benim hilemden daha iyi. Kardeş görmeden vuruyorsun da ben en azından görüyorum. Bak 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 bak. Görmeden vurunca adam mı olunuyor lan? Önce gör bari.
Killing spree for the red team. The red
Bak bak bütün herkes hile aga bu oyunda. Şu hile olmayanlar da zaten çıldırıyor. E siz de açın kardeşim hile. Adamla aramızda var iki yüz metre, adam öldürüyor beni. Bir de duvarın arkasında yani. Öl.
clear. No mercy. The blue team is
Oha. Güzel.
the red team is in the lead. Target killing spree for the blue team.
Çok iyiyiz la.
Target down. Expired. The blue team is
Oo, çok güzel. Kendime geldim.
Bak bombanın da bombanın aimbotu çıktı mı ya? Bombanın aimbotu mu var? Adamı sıkıyorum, adam ölmüyor mesela. Hileyle ölüyorum ya. Adamların tek özelliği duvar arkası ya. Duvar arkasından vuru, vurma hilesini açmasalar öldüreceğim. Oğlum adam bizim base'e gelmiş. Bak bak duvar arkasından vuruyor ya. Bak bak bak. Adam görmeden vuruyor. Al benden de zaman alacağım. Ne var ya, bizde de var buz diyarı. Al. Gel kardeş gel. Brrr. Ya Doruk bir git ya. Kardeş bizde de var. Ne havalanıyorsunuz? Bak bak duvarın arkasını, şu duvar arkasını kapatın ya. Sıksan artık.
Killing spree for the blue
Bunu da aldık. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen?
No mercy!
Çet. Hoppam. Kolaysınız kardeş. Arkadaşlar bu arada tatile girdik. Bunun şerefine canlı yayındayım zaten. Tatile girmesek canlı yayın biraz zordu. Niye? Sınavlar bitti. E tatile de girdik. Daha ne kardeşim? Ya bunda bir sıkma şeyi var ya. Bak otuz iki kill almışım. otuz iki kill almışım şurada ya. Kar doksan sekizde de gecikme var. Oğlum bu hileyi değiştirsem mi diye düşünüyorum da. Hilenin tek güzel yanı ban yedirtmiyor. otuz dört kill almışım lan. Bizim takımda bir kişi mi kill aldı sadece lan? Bir kill. Ya ben olmasam ya bir kill'le kaybedecekler. otuz dört kill almışım. otuz dört. otuz dört nedir ya bak. Bu ne lan? üç, iki bin üç yüz mü? Oo güzel. Neyse. otuz dört. Adam bir kill almış birader. Oynamasaydın daha iyiydi ya. Harbiden diyorum. Ne yapalım şimdi? Evet, canlı yayının sonuna mı gelsek yoksa güzel bir şey mi yapsak?
Mirkan da gitti ya. Tüh. Ee, şimdi geldik buraya. Neden? Neden diye soranlar için güzel bir e, canlı yayın kurgu videosu çekeceğim. Hazırda bekletmesi için. Şöyle. Bak bu kadar güzel tandemlerin içinde benim tandemim oldu mu? Bunlar tandem yapsın. Ben şurada bir yerde saklanacağım büyük ihtimalle. Niye? Çünkü benim bir taktiğim var. Canlı yayında izlenmek için. Burada var ya kesin gözükeceğim. Şunu bir geç ya. Ya geç şunu. Hadi birader, hadi birader. Oğlum bu elli beş şarjla niye kasıyor? Bak sıfıra sıfır geçtim. Kesin geçelim. Tamam. Bunu değiştiriyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu değiştiriyoruz. Ee, ne alalım? Ne alalım? Ha şu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.